Büyük önem taşıyan bu büyük yatırımın açılışına hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmalarını yapmak üzere İl Sağlık Müdürümüz Operatör Doktor Sayın Ahmet Bal'ı mikrofona davet ediyorum. Buyurun müdürüm.
Sayın Başbakan Yardımcım, kıymetli hanımefendi, Sayın Valim, değerli hanımefendi, sayın vekillerim, Sayın Sağlık Bakan Yardımcım, saygıdeğer davetliler. Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Açılışını yapacağımız Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi 17 Aralık'ta acil hasta, 19 Aralık'ta ise poliklinik hizmetine başlamıştır. 15.129 metrekare arsaya 20.845 metrekare kapalı alan olarak inşa edilen hastane TOKİ tarafından ihale edilmiş, yapım işi 1 Ağustos 2011'de başlamıştı ve işin bitim süresi ise 1000 gündü. Hastanede 42 kişilik tek yataklı oda, 51 çift yataklı oda, 5 ameliyathane, 10 sancılı doğum lohusa odası, 4'ü birinci basamak, 6'sı ikinci basamak olmak üzere 10 erişkin yoğun bakım yatağı, yine 4'ü birinci basamak, 12'si ikinci basamak, 8'i üçüncü basamak olmak üzere 24 yeni doğan yoğun bakım yatağı bulunmaktadır. Acil serviste 14 acil müşahede yatağı, 23 tane de müdahale yatağı olmak üzere toplam 37 yatak bulunmaktadır. Hastanemizde 7 kadın doğum uzmanı, 4 çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı, 1 enfeksiyon hastalıkları uzmanı, 2 anestezi uzmanı ile 4 tane pratisyen hekim, toplam 224 yardımcı sağlık personeli ile birlikte 242 çalışanımız mevcuttur. Hastanenin ihale bedeli 32 milyon 159 bin TL'dir. Hastaneye ayrıca Genel Sekreterliğimiz tarafından tıbbi cihaz, mefruşat ve tefrişat olarak yaklaşık 5,5 milyon TL harcama yapılmıştır. Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi 9 Eylül'de acil hasta kabulüne, 19 Eylül'de ise poliklinik hasta kabulüne başlamıştır. 2826 metrekare arsaya 7641 metrekare kapalı alan olarak inşa edilen merkez bakanlığımız tarafından ihale edilmiş ve yapım işi 6 Şubat 2015'te başlamıştır. İşin bitirme süresi ise 380 gündü. 40 ünit olarak hizmet verecek olan merkezde 27 diş üniti, 1 acil diş üniti, 2 engelli, 1 cerrahi, 2 pedodonti, Diş ünitesi bulunmaktadır. Ülkemizde bakanlığa bağlı kamuda bir ilki gerçekleştirerek dijital diş hekimliği teknolojisi olan CAD-CAM, bilgisayar destekli tasarım ve imalat teknolojisi ile diş üretim sistemi kurulmuş ve hizmet vermektedir. Bu sistem sayesinde protez ihtiyaçları en kısa sürede karşılanacaktır. Merkezde 27 diş hekimi, 9 diş teknisyeni, 73 diğer personel olmak üzere toplam 109 personelimiz çalışmaktadır. ADSM'nin ihale bedeli 9.923.000 TL'dir. Ayrıca yine Genel Sekreterliğimiz tarafından tıbbi cihaz, mefruşat ve tefrişat gideri olarak 3 milyon TL harcama yapılmıştır. Sayın Başbakan Yardımcım, Eğitim ve Araştırma Hastanemiz 350 yataklı Aksu Mahallesi'ne yapılacak olan hastanemizin ihale süreci tamamlanmış. Yeni yılla birlikte hayırlısıyla inşaat işleri başlayacaktır. İşin bitirme süresi 750 gündür. Yine Kamu Hastaneleri Kurumu ile Giresun Üniversitesi arasında imzalanan ortak kullanım protokolü 8 Kasım'da Başbakan Yardımcımızın makamında imzalanmıştı. 2 Aralık'ta bakanlığımız tarafından onaylandı. Yeni mali yılla birlikte 2 Ocak'tan itibaren iki hastanemizin ortak kullanımı hizmete geçecektir. Açılışını yapacağımız her iki sağlık tesisimizde emeği geçen Başbakan Yardımcımız Nurettin Canikli Bey'e, Sağlık Bakanımız Sayın Profesör Doktor Recep Akdağ, desteklerini esirgemeyen Sayın Valime, Giresun milletvekillerimize, katılımı ile bizleri onurlandıran Sağlık Bakan Yardımcımız Ahmet Bahat Öğütken Bey'e ve Avrupa Birliği ile Dış İlişkiler Genel Müdürü Doktor Öner Güner Bey'e ve sağlıkta her talepte takipçisi olan İl Başkanımız Hasan Ali Tütüncü Bey'e ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
İl Sağlık Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Ve Sağlık Bakanlığı Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürü Doktor Öner Güner'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Müdürüm.
Kayıttan çıktı diyorum.